Şimdi bayağı iyi bir soru çözeceğiz. Şimdi taksimetre ücretleri verilmiş. E, açılış ücreti yirmi liraymış. Çıkaralım hemen. yüz doksan iki T L. üç yüz T L. üç yüz doksan altı T L. Şimdi diyor ki K, e, şu değer en fazla en az kaçtır diyor. Bunun en az olması için M ile N'yi büyük seçip K'yı küçük seçmemiz lazım. Şimdi kilometre başı ücretleri şuna bölersek mesela üç yüz doksan altı bölü on altı kaç yapar? E, on altı iki otuz ikili gibi bir şey yapıyor, yani yirmili bir şey yapıyor ama A on beşten küçük olduğu için mesela bu değeri sağlamaz. Mesela on ikiye bölsem bunu üç kere e, otuz altı otuza geçtiği için bunu da demek ki sağlamıyor. Çünkü bu on beş ile otuz arasında bir değer. Gittiği kilometre bazında gidilen yol çünkü. Demek ki bu otuzdan büyük bir değer alıyormuş ve sekizi böldüğümüzde otuzdan büyük bir değer gelecek kesinlikle. Bu da ne yapıyor? dört kere sekiz otuz iki, yetmiş altı, sekiz kere dokuz yetmiş iki, yetmiş altı kırk, kırk, kırkı da beşe böldüğümüzde kırk dokuz buçuk yaptı. Tamam. Bunun en az değeri buymuş. üç yüz şimdi. üç yüz on altıya bölünürse e, ne gelir? on beşten büyük bir değer gelir değil mi? on altı çarpı on beş zaten iki yüz kırk gibi bir şey yapıyor. Aynen. O daha üç yüz bile değil. on ikiye bölsek olur. on ikiye bölsek olur. on iki kere iki yirmi dört, altmış, yirmi beş yapar. Şimdi bunu sağladı. Ama biz M'yi en az yapmak için, pardon, M'yi en fazla yapmak için daha farklı değerler de denememiz. Şey, daha farklı dediğim zaten sekiz kaldı bir tek. sekizde otuzdan büyükse olur ki otuzdan büyük. Çünkü otuz kere sekiz iki yüz kırk. Demek ki büyükmüş yani. üç yüzde sekize böldüğümüzde ne geliyor? Ee, üç kere sekiz yirmi dört. üç kere sekiz yirmi dört altmış. altmış sekiz kere yedi kere sekiz elli altı kırk. Oradan da beş geldi. otuz yedi buçuk geldi bak. Demek ki bunu almayacağız. otuz yedi buçuk alacağız. Çünkü daha büyük bir değer. Biz bunun küçük olmasını istiyorsak büyük bir değer lazım. yüz doksan iki için bir on altıya bölsem on iki mi geliyor? otuz iki aynen on iki gelir. Ee, bir de bakalım bu arada sağlayayım. yüz doksan iki bölü on iki kaç yapıyormuş? Bir kere olsa on iki. yetmiş iki altı bak. Buraya da sağladı. on altı zaten. Ee, sekize böldüğümüzde de yirmilerde kalıyor. Olmaz. Ee, demek ki buradan da on altı alacağız. Çünkü en büyüklerini istiyor. on iki buradan da alamayacağız. Şimdi kırk dokuz buçuktan bunları çıkarmamız lazım. Zaten şu ne yapıyor? Buçuklara gittiğinde üç on iki geliyor. Yani artı on iki. Bir de şurada eksi on altı var. Yazdığımızda yerine. Cevap ne geliyormuş? Eksi dört.